Efendim?
Gediz, benim.
Nare? Nasılsın?
İyiyim işte. Ağrı kesiciler işe yarıyor. Sen nasılsın, nasıl?
İyiyim, iyiyim. Burnum hala koku alıyor. Gözlerim hala görüyor.
Niye vurdu ki sana?
Bunu ona sordun mu?
Sordum.
Ne dedi?
Yalan söylememi istemiyorsan sorma dedi.
Tam Sancar Efelik bir davranış.
Sen söyleyecek misin?
Seni ondan alıyordum. Daha ne olsun?
Benim yüzümden. Beni eve götür demeseydim.
Nare. Sen oradan çıkmak istediğini söyle. Ben o konağı yıkar yine seni oradan çıkartırım. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum, biliyorum Gediz. Ama ben bugün bir karar aldım. Dedim ki kendimi hiç ezdirmeyeceğim dedim. Bu konağı ona dar edeceğim dedim. Dedim ama kendime de dar ettim ben bu konağı. Üstelik Zehra ile Elvan'ı da üzdüm. Tutamadım kendimi. O geceyi anlattım ben Gediz.
Sancar'ın seni kovduğu geceyi mi?
Hı hı. Kız kardeşlerini düşman mı ettim ben ona şimdi?
Hayır, hayır. Hayır. Artık bilmelerinin vakti gelmişti.
Gerçekten mi? Yoksa en iyi arkadaş şeysinden mi teselli ediyorsun beni?
Hayır. En iyi arkadaş şeysinden değil. Teselli de etmiyorum. Bu kadar yükü tek başına taşımana gerek yok. Dağıt biraz. Bildikleri iyi olmuş.
Evet ama şimdi onu bu yükün altında ezecekler. Yani Elvan en azından <laughs> ezer onu yani yapar bunu.
Vallahi bence eğlenceli olur. Elvan birkaç kez benim üstümden geçti. Asfalta yapışmış gibi oluyorsun. Bırak biraz da Sancar yapışsın.
Çok komik. Ha Gediz. Sen bugün bana seninle mühim bir şey konuşacağım demiştin. Neydi o?
Şöyle yapalım mı? Ben yarın seni o konaktan kaçırayım. O mühim şeyi yüz yüze konuşalım.
Olmaz Gediz. Dedim ya kaçmayacağım ben bu sefer.
Bak sen şu Allah'ın işine ya. Her fırsatta kaçmaya çalışan Nare, rehin tutulduğu yerden kaçmamaya karar vermiş. Ne bu? Rehine sendromu falan mı? Hani tutsak gardiyandan ayrılamaz.
Ya ne alakası var? Ben sadece beni burada hapis tuttuğu için onun canını okuyacaktım o kadar.
Bana bak. Buradan kaçmanın bir yolu var mı sence? Yani mümkün mü böyle bir şey? Çünkü kapıda bir sürü adam var.
Bu akşama kadar pek mümkün olmayabilirdi. Ama şimdi işler değişmiş olabilir.
Nasıl?
Nare sana her şeyi anlattığını söyledi. Hayatına Sancar Efe fanı olarak mı devam edeceksin? Yoksa arkadaşını o konaktan kurtaracak mısın?
Nare'yi kaçırmana yardım ederim.
Hı hı.
Arkasından Meleği de getiririm.
Hı hı.
Emme
Emme.
arkadaşıma ilanı aşk etmek, asılmak, köpek yavrusu gibi bakmak yasak.
Sağ ol be.
Emniyetli bir yere götüreceğim.
Hı hı.
Sancar abi, Sancar Bey bulamayacak.
Hı hı.
O aklı hiç bulamayacak. Sen bile bulamayacak.
Allah Allah. Merak ettim, nasıl olacak o iş Elvan? Tabii ya. Ajan gözlüklerinin sapıyla hafızamı sileceksin. Hı?
İcap ederse onu da ederiz. Şimdi plan ne?
Önce senin şu mal kocanı dövsün diye Sancar abine götüreceğim.
Sancar Bey'e. Evet.
Sonra seni arayacağım ve kaçırma planımızı başlatacağız.
Uygundu. İyi madem. Gımıldan gımıldan.
Kımıldanı verelim.
Selamun aleyküm.
Oho! Sancar hoş geldin. Kolun nasıl oldu? Nare Hanım nasıl? Yahya'nın selasını duymadık hala, hayırdır?
Yaya'nın selasını birazdan duyarsın da. Sen hayırdır ya? Nare'ye geçmiş olsuna gelmişsin.
Seviyorum kadını. Acıyorum da biraz. Malum senin gibi bir bela var başında. Yalan mı?
Kahraman ağa. Kusura bakma. Ya bu akın meselesinde seni suçladık. Evini falan bastık. Gediz de biraz hırpalamış. Kusura bakma.
Ha. Olsun ya, oluyor öyle. Yani tabii hain olanın kardeşinin olduğunu düşünmek zor geldi sana. Can düşmanını hain belledin. O daha kolayına geldi. Ama ben o Gediz'e dedim. Bak dedim, Habil'i de Kabil'i öldürdü dedim. Dünya böyle bir dünya artık. Kardeşin can düşmanın olabiliyor. He? Sancar Efe?
Getir şunu.
Gel lan buraya. Lan sen nasıl benim canıma kıyarsın ha?
Tamam, tamam lan tamam. Öldürecek olsa sana bırakmaz, ben hallederdim zaten. Konuştur şunu.
Abi ben etmedim.
Ben ben sana abilikten başka ne ettim?
Abi dediğin kardeşine inanır. Siz ne ettiniz? Kahraman ben etmedim dedi, kenara çekildi. Siz ikiniz de ona inandınız.
Lan herif hesabına para yatırmış, ne konuşuyorsun? Nerede lan Akın ha? Nerede?
Ben Akın'ı falan tanımam. Ne bileyim abi nerede?
Tanımadığın adama köpeklik etmişsin ya. Nerede olduğunu da bilirsin.
Bak Yahya. Bak de bana anlat, tamam mı? Ne dedi de kandırdı seni? Şantaj mı yaptı sana? Lan senin karnın bu kadar bozuk olamaz! Anlat. Nerede lan herif? Nereye sakladın adamı?
Ne var biliyor musun abi? Ben Akın'a falan yardım etmedim. Ama şu geldiğimiz duruma bakıyorum da... Sen, Gediz Ağa, karım, benim böyle bir <laughs> edeceğimi düşündünüz ya. Keşke diyorum Akın benden yardım isteseydi de ben de ona yardım etseymişim.
Bak Yahya. Bak seni öldürürüm. Bak beni kardeş katil etme. Bak öldürürüm seni.
İnanmıyorsan zaten öldür abi. Git dedemin o dualı yatağını al. Getir gözüme baka baka göğsüme saplayıver. Gıkım çıkarsa namerdim. Ama yapamayacaksan beni rahat bırak.
Lan benim kardeşim bunu bana nasıl eder ya? Benim kardeşim bunu bana nasıl eder ya? Benim kardeşim bunu bana nasıl eder ya? Git şunu adım adım takip et. Elbet Akın'ın yanına gidecek.
Ensesindeyim Sancar Efendi.
Aman aman. Sen beni de dövmeden ben gideyim bari. Versin konaktan kız kaçırma işine girelim.
Ha, gir gir de bir vursunlar.
Boz.
Abim.
Abi e, sen zeytinlikte misin? Melek de işe gelmek istiyor da gelirken getireyim mi?
Ha yok değilim de. Tamam sen getir, ben de gelirim birazdan.
Yalnız benim arabam yok. Korumalardan birinin arabasını almam lazım, olur mu?
Tamam ben konuşurum Hasan'la.
Tamam, görüşürüz. Meleğin çıkış operasyonu tamam.
Ya yine babamdan kaçıyoruz öf ya. Ya tamam küs olabilirim ama kaçmaktan sıkıldım artık.
Meleğim ama biz babandan kaçmıyoruz ki. Biz kendi evimize gideceğiz. Gediz abin de kapımıza bir sürü koruma koyacak. Biz de güvende olacağız. Bu kadar.
Heh, bu sefer eve erkek sinek bilem sokmak yok. Sancar abi... Sancar Bey de, Gediz Efendi de, bilimun başka erkek cinsi de girmesin. Ama kızacık kafanızı dinleyin gari.
Tamam Elvan. Meleğim, evimizde görüşürüz.
Görüşürüz.
Kamyon ne zaman gelecek?
Şimdi.
Teşekkürler.
Kemerini bağla Melekciğim.
Kamyon nereden çıktı?
Bu ne sen biliyor musun?
Bende o, bende. Mehmet abi, odunları şöyle döküver.
Yenge ne ettin? Bir şey olsa biz nasıl çıkacağız?
Şuncacık odun Hasan. E siz de bir tabur adamsınız. Odunla, odunla bir an önce taşıyın ki icabında hemencecik çıkıverin. Değil mi? Gımıldan, gımıldan, gımıldanıver. Hadi.
Şşt! Beni bakın bir. Odun kamyonu odunları sizin arabaların önüne yığmış. Hasan abi acil bir şey olursa çıkamayacağız diye kızıyor. Bir el atın da kaldırıverin. Hadi hadi Sancar Efem görürse kıza koşun.
İyi misin?
Evime gidince daha iyi olacağım.
Gel.
Gülsiye, çok sağ ol her şey için.
Hı.
Elvan'la muhakkak kahveye bekliyorum, tamam mı?
İnşallah sağ ol. Hadi güle güle.
Yediler mi sence?
Bence yediler.
Hem şimdi Yahya öyle bir şey etti ki abi, ben buna hiçbir kılıf bulamıyorum. Belki sen bulursun. Ama bulamazsan kardeş katili olmandan korkarım.
Elvan Yahya net.
Abi, Akın'a yardım edip Nare'yi kaçıran Yahya'ymış.
Abi ben etmedim. Yemin ederim Akın'ı falan tanımıyorum abi. Vallahi tanımıyorum, ben etmedim. Bak bu zamana kadar sana bir sürü yanlış ettim biliyorum. Ama ben etmedim abi. Niye öyle bakıyorsun? İnanmıyor musun bana?
Ben inanmayı pek bilmiyorum Yahya. Bu yüzden de çok can yaktım. Ama artık masuma güvenmeye çalışıyorum. Sen masum musun Yahya?
Abi vallahi
Nare'ye saldıran herifleri içeriden çıkartırken değildin. Akın'la Nare'yi kaçırırken de olmayabilirsin.
Abi yeminle.
Şimdi sana bir kere soracağım. Gözümün içine bakarak cevap vereceğim. Sen mi ettin abim?
Abi ben etmedim.
Sana çok inanasım yok ama kahramana hiç inanasım yok.
Yani bana inanıyorsun.
O zaman bir yalansız dolansız bir konuş ama. Anlat bakayım. Menekşe ne biliyor senin hakkında? Neyle tehdit ediyor seni?
Elvan dedi değil mi? İplerin Menekşe'nin elinde. O zaman Menekşe'nin bilip beni tehdit ettiği sır da buydu diyor o zaman. Hatta Menekşe'nin, Akın'ın benim bir olup Nare'yi kaçırdığımızı bile düşünüyor.
E ne oğlum o zaman? İpleri Menekşe'nin eline verecek kadar büyük sırrın ne? Kızıma, yeğenine yamuk yapacak kadar büyük sırrın ne Yahya?
Dudu.
Dudu?
Ne Dudu?
La dingil. Sen karını mı aldatıyorsun?
Aldatmıyorum abi. Aldatmadım. Yeminle bak. Ama bir ara kıyısından döndüm, yalan yok. E Menekşe de bu gozu eline geçirince Elvan'a söylemek de tehdit etti abi. Zaten aramız bozuk. Çaresiz kaldım abi ya.
Ulan Allah seni var ya. Ulan her işin yılık ya. Ulan her işin yılık ya.
Ee, ne yapacağız abi? Akın denen adama kahramanın yardım ettiğini nasıl ortaya çıkaracağız?
Abi ne oldu? Yahya itiraf etti mi? Menekşe'nin bildiği sır bu muymuş?
Abim, ben bu mevzuyu çözene kadar kimseye tek kelime etmek yok, tamam mı? Buraya hiç gelmedik. Ben Yahya'yla hiç konuşmadım. Anladın mı?
Anladım abi, sen ne dersen o.
Hadi çal bakayım hadi. Kızımı özledim. Acıdı mı lan?
Hırsını çıkardın yalım. Hiç numaradan vurmadın yani.
Aslında sen fena bir dayağı hak ediyorsun da. Neyse. Şu kahramanın ipliğini pazara çıkaram. Borcum olsun lan.
Olsun olsun. Adamları taktın mı peşine?
Taktım taktım. Yok evi gözleyecek. İki adam da peşinde gezecek. Unutma. Biz seninle fena bozuyoruz. Nare'yi kaçırdığından emin olduğumu düşünmesi lazım. Yoksa o var ya, gevşeyip hata yapmaz.
Doğru.
Eh, hadi ya bakayım.
Abi.
Ha.
Abicim.
Abim.
Seni çok seviyorum biliyorsun değil mi?